Alttan mikrobu kırdığı için pis suları temizlemek için şarap yapıyorlarmış bu arada.
Gelmiş olduğumuz noktayla yapılan çalışmalarla kentimizdeki müze sayısı 18'e ulaşmıştır. Bu sayının da tabii ki çoğalarak artması ve kentimizin kültür turizminin, kent turizmine değerinin artarak devam etmesi en büyük dileğimiz. Yapılan bu müze çalışmalarının tabii ki daha iyi duyurulması, daha iyi tanıtılmanın yapılması da çok önemli. Ve bence en önemli şey kent, yani müzeye dönüştürülecek olan tarihi binanın yaşayan müze olarak geleceğe taşınması. Bunun en büyük kanıtını ikinci Sağlık Müzesi'nde görüyoruz. Çünkü o müze geçmişi bugüne ve geleceğe taşıyor. Neden? Çünkü kurulduğu yıllardaki aktifliğini, yani kurulduğu yıllardaki görevini biz bugün müzeye dönüştürerek ziyaretçilere, çocuklarımıza anlatıyoruz. Ve onun içindir ki müzeler aynı zamanda bir eğitim merkezidir. Halkın ve ziyaretçileri kentin kültürel değerleriyle ve kentin geçmiş tarihiyle buluşmasını sağlayarak onların bilgilenmesini sağlamaktadır. Aslında Edirne evet 18 sayıya ulaştı ama bugün Edirne'nin en büyük eksiği hala daha Kırkpınar Yağlı Güreşleriyle ilgili bir müzenin olmaması ve en çok göçlerin gerçekleştiği, savaşlar ve istilalar nedeniyle göçlerin gerçekleştiği Edirne'de bir göç müzesinin bulunmayışıdır. Bu iki müzenin muhakkak en kısa sürede Edirne'de açılması gerekmektedir.